Ha şunu söyleyeyim. Geçenlerde bir tanesi YouTube'da bir video paylaşmış. Ben Avrupa'ya giderim. Avrupa'da iki üç ay çalışırım, ev alırım, araba alırım diyor genç bir kız. Çok salak. Aa, pardon, salak dedim. Çok gerizekalı diyecektim de olmadı. Avrupa'ya giderim, iki üç ay çalışırım, ev alırım, araba alırım. Nasıl çalışacaksın? Nerede çalışacaksın? Ne iş yapacaksın? Seni bekliyordu Avrupa. Gel hemen çalış. Amerika'da altmış milyon aç insan var. Bir tabak yemek için kiliselerin önünde, aşhanelerin önünde kuyrukta duruyor. Amerika'da altmış milyon. Avrupa'da bir sürü insan var köprü altlarında. Bir gün Alman'ın birisi para dileniyor. Bir alıp içecek. İşsiz güçsüz adam. on sent istiyor, beş sent istiyor. E, sen sent bite bite diyor. Herkese yalvarıyor. on kuruş versinler, toplayacak da bir alacak da içecek. Benim de iyi bir günümdü. Çıkardım on mark. O zaman marka zamanı on mark verdim. Hepsini mi veriyorsun? He, hepsini veriyorum. Adam hoplayarak koşuyor. Oo. Deli gibi koşuyor, hopluyor. Bugün benim mutlu günüm <laughs> diyor. Şimdi vatandaş diyor ki ben Almanya'ya gideceğim, iki çalışacağım, ev alacağım, araba alacağım. Sene bin dokuz yüz altmış yetmiş zannediyor. Yani Türkiye'nin ilk defa Avrupa'ya gönderdiği işçilerin para kazanıp da araba vesaire aldığı zaman zannediyor. Şimdi Almanya'da çağrı gücü diye bir sistemi getirdiler. Eskiden bir işçi iki bin beş yüz üç bin avro para kazanırken şimdi çağrı gücü istediği zaman gececi, istediği zaman sabahçı, istediği zaman öğlenci çağırıyor. İhtiyacı ne zamansa o zaman. İhtiyacı olmadığında geri gönderiyor. Çağrı gücü. Ve robot gibi çalışmak zorunda. yedi yüz avro para veriyor. Kira bin beş yüz lira, adamın aldığı maaş yedi yüz avro. Yani sokakta mı kalsın, nerede kalsın? İnsanlar, yalnız yaşayan insanlar böyle bir oda kiralıyorlar. Haim var. Öğrenci haimi gibi. İşçi haimler orada kalıyorlar. Avrupa'ya gideceğim işte üç dört ayda çalışacağım işte ev alacakmış. Bu kadar geri zekalı. Türkiye'de üniversiteyi bitirmiyor adam. Dünyadan haberi yok. Üniversiteyi bitiriyor. Nasıl bitiriyor bu adamlar üniversiteyi ya? Avrupa'ya gideceğim, iki üç ay çalışacağım da Türkiye'den bıktım da Avrupa'ya gideceğim, çalışacağım, iki üç ayda ev alacağım, araba alacağım. Burada bir şey alınamaz, burada yaşanmaz. Seni bekliyordu Avrupa.
İlin adamı Afrika'dan, Senegal'den, Somali'den Senegal'e kadar, Doğu Afrika'dan Batı Afrika'ya kadar. Afrikalı buraya geliyor. Niye geliyor? Ya gitsin Amerika'ya, oraya buraya. Onlar da fark etti. Avrupa, Amerika bitiyor. Bitiyor. Engelleyemezsin. Bitişi. Orta Asya'dan, Afganistan, Suriye, Irak'tan Türkiye'ye geliyor. Niye Avrupa'ya gitmiyorlar? Gidenler aç kalıyor, geri oraya buraya itikliyorlar. Balkanlardan, Bulgaristan'dan, Romanya'dan, Yunanistan'dan buraya geliyor. Ha biz çok mu çok mu iyiyiz? Tabii ki iyi değiliz. Ama çevreye göre iyiyiz. Şimdi bu Mıs şey, Kıbrıs'la Girit Adası'nda Türkiye'ye beş yüz elli yıl yetecek doğal gaz rezervi bulundu. yüz, şey, yüz yirmi trilyon metreküp. Yani kaç trilyon değerinde kimse bilmiyor yani. Kaç trilyon, katrilyon, şu kadar katrilyon dolar değerinde. Bu nedenle Amerika'nın savaş gemileri burada, Rusya'nın savaş gemileri, Fransa'nın, İngiltere'nin, Almanya'nın, Yunanistan, İsrail, bütün dünya Türkiye buraya çökmesin, hakim olmasın, bu petrol şey doğalgazı çıkarmasın. Türkiye hep bize muhtaç olsun, ezik olsun. Türkiye bu doğalgazı çıkarırsa tekrar imparatorluk kurar, başımıza bela olur diye korkuyorlar. Türkiye'nin her yıl cari açığı elli altmış milyar dolar. Türkiye bu doğalgazı çıkardığında elli altmış milyar dolar cari açığı olmayacak. yüz milyar dolar fazlası olacak. Ne oldu? <clears throat> Patlama olacak. Dünyanın kaderi değişecek. İşte bu nedenle dünyanın hemen hemen her ülkesinin savaş gemileri, iki yüz tane savaş gemisi Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi o bölgeye, kendi bölgesine, mavi vatan dediğimiz bölgeye sokmamak için Amerika'sı, Rusya'sı, Fransa'sı, Almanya'sı hepsi Türkiye'ye oyun oynamaya çalışıyorlar. Ben şu parti bu partinin adamı değilim. Türkiye'nin başına sağcısı, solcusu, liberali, dindarı, dinsizi, milliyetçisi, milliyetçisi kim gelirse gelsin. Kim gelirse gelsin mavi vatana sahip çıkmak zorunda, doğal gazı çıkarmak zorunda, yoksa hainliktir. İdamla yargılanması gerekir. Yani vazgeçemez. Mavi vatan, ha bu denizlerdeki vatan, mavi vatan dediğimiz kısım, ha Adana, Antalya, yani vatanın bir parçasıdır. Deniz ama Türkiye'nin uzantısıdır.
Geleceğimiz çok parlak. Sadece şu üç dört yıl kritik dönemi atlatmamız gerekir. Kimsenin moralini bozmazsın. Kimsenin kimsenin Avrupa'ya gideceğim işte, zengin olacağım işte. iki üç ay sonra çalışıp iki üç ay çalışacağım. iki üç ay çalışan nerede çalışacaksın o kadar para <laughs> kazanacaksın, ev alacaksın, araba alacaksın. iki üç ay çalışırsan, iki ay, üç ay çalışsan senin evin kirası değil. Aç kalırsın. İyi bir iş bulsan bile. Avrupa'da bugün bir ailede beş kişi varsa beşi de çalışmak zorunda. beş kişilik bir aileden üçü çalışır, ikisi çalışmazsa açtır. Aç. Aç. Ha, zamanında gitmiş. Adam işini kurmuş. Marketi var, kahvesi var, kahve, kahve işletiyordur, market işletiyordur. Herhangi bir yerde bir iş yeri vardır. Sistemini kurmuş yıllardır, çocukları çalışıyor kendisi falan. Onları tamam, onlara fazla sıkıntı olmaz. Onlar yaşıyor yani, tamam. İdame ettirirler bu durumlarını. Ama sen oraya sıfırdan git bir gör bakayım nasılmış. Ben gideceğim Avrupa'ya diyor. iki üç ayda ev alacağım, araba alacağım. Bu kadar geri zekalı bir insan nasıl üniversiteyi bitiriyor? Nasıl böyle bir şey söyleyebiliyor? Yani bu kadar cahil bir insan nasıl olabiliyor? Dünyadan habersiz nasıl insan olabiliyor? İlkokul mezunu olmasa da yani, yani hiç okumamış cahil bir insan olsa bile böyle bir fikir nasıl söyleyebiliyor? Yani sanki mağarada yaşamış gibi. Hiçbir şeyden haberi yok. <laughs> Mağarada yaşamış, ilk defa gün ışığına çıkmış. Öyle konuşuyor. Neyse, önemli değil.